Selamlar herkese. Nasılsınız? Keyifler yerinde mi? Bence süpersiniz. Kendinizi çok iyi hissediyorsunuz ve bugün kendinizi gerçekten çok ama çok seviyorsunuz. Şimdi yeni öğrendiğim bir teknikle ilgili sizlerle bilgi paylaşmak istiyorum. Tekniğin adı aslında biraz karışık gibi görünse de ama muhteşem bir teknik. Kendinizi çok iyi hissetmenizi sağlıyor. Ben öncelikle deneyimledim ve buradan bu deneyimi de size aktarmak istedim. İsmi Ho'oponopono. Bu teknik, söyleyemek, söylemekte biraz zorlanıyorum ama tekniğin içerisindeki cümleler gerçekten çok hoş. Dört tane cümleyi kapsıyor bu teknik. Hawaii'deki insanların birbirlerine kibar, nazik davranmak için kullandıkları, kırgınlıklarını, e, affetmek istedikleri, özgürleştirmek istedikleri bu duygulardan arınmak için kullandıkları, e, bir yöntem, bir teknik. Dört tane cümlesi var. Bunlardan bir tanesi seni seviyorum, özür dilerim, lütfen beni affet, teşekkür ederim. Seni seviyorum, lütfen beni affet, özür dilerim, teşekkür ederim. Bu dört cümleyi kullandığınız zaman bedensel olarak vücudunuzda böyle derin bir rahatlama hissediyorsunuz. Ve bu rahatlama sizi o anki, e, çevreleyen, e, o negatif enerjiden bir anlamda arınmanızı sağlıyor. Ben deneyimledim, e, çok da faydasını gördüm. E, buradan ulaşması gereken herkese ulaşması dileğiyle bunu da sizlerle paylaşmak istedim. Kendinize çok ama çok iyi bakın ve kendinizi sevmeyi unutmayın.